Hani böyle bir 5 kişi kafa atıp tak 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 rayla tekleyeyim herkesi falan tarzı bir oyun olmadı ama her maç böyle geçecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bazen de böyle oluyor. Ulti atayım sana da stacklensin ya. Direkt yaptım bunu arkadaşlar. Güzel. Attırmadık ona skill'i. Ulan tam dedim. Dur kayda gireyim lan. Dur kayda gireyim. Bir level cheese attık adam yanlışlıkla. <laughs> Çok iyi başlangıç. Oğlum ikimiz de bayıldık lan. Uzun kılıç çekiyorum, pot alayım. Aa, lane'e bir gittim. Kahvemi aldım. Oyun başladı direkt. Pat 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 adamla vuruşuyoruz, sağlı sola girişiyoruz böyle falan. Şey yapamadım. Bir level cheese'i gösteremedim size arkadaşlar ya. Çok fazla Darius isteyen var bu kanalda. Darius öte çeker misin diyenler falan filan vardı. Biliyorsunuz ki bu aralar düşük elodan nasıl çıkılır kaydı alıyorum. Gümüş ve altın elodayız şu anda. Nasıl 1v9 maç taşıyabilirsiniz bunu göstereceğim size. Güzel bir build'im de olacak bugün. Hız kesenli böyle falan değişik güzel bir build yapacağım. Ya da kararmalı build yapabilirim şimdi, bak belli olmaz. Gidişata göre değişebilir. Dur bakayım set bir daha gelecek mi? Bir dakika. Bu adam gene geliyor bana böyle ya. Tempo girdim ama tempo şey değil arkadaşlar. Troll bir ürün değil. Haberiniz olsun. Erkenden 2 olmaya çalışacağım şimdi. Koridoru hızlı pushlayan erkenden 2 olur aga. Gel bakalım şimdi. Allah. Öl lan. <laughs> Güzel başlangıç. La giriş yapamadım, dur giriş yapacağım arkadaşlar. Şarkı da açamadım daha. Kahvemi de içemedim. Çok anlamsızca hızlı bir maç başlangıcı yaşadım şu anda. Burayı itmem lazım hızlıca. Burayı itmemiz lazım. Şöyle bir yandan farmlara atalım skill'leri de. Bir dakika hemen itiyorum burayı. Squishy, squishy, squishy. Ben base'liyorum squishy. O zaman bir base'imiz var. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon 10 Master. Sezon 11 TR Riven birincisi. Bugün top lane'de sete karşı Darius oynuyor olacağız arkadaşlar. Oh, şimdiden çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın çünkü çok güzel video sizleri bekliyor. Ve bu videoya ben sizden 500 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz. Ki zaten kanalıma olan ilgi ve alakanız şu an çok yüksek. Çok teşekkür ederim. Rünlerden ölümcül tempo, zafer, efsane sıvışma, son darbe, sürat ve bulut plana girdim. Niye sürat ve bulut plana girdim? Çünkü Ghost'la oynuyoruz arkadaşlar. İlk eşya hız kesen mi alsam yoksa böyle kararma karabalta build'im var benim, onu mu yapsam? Çok kararsızım. Şöyle Q'yu çekeceğim.
Aa çekemedim. Tamam. Bak, çok güzel bir şekilde fight'ımızı aldık. Sett de güçlü, ben de güçlüyüm ama biz daha güçlüyüz şu anda. Şimdi arkadaşlar Darius'ta lane'e nasıl oynamanız lazım biliyor musunuz? Hemen size ondan birazcık bahsedeyim. Şimdi Darius böyle full AD kastığınız zaman vuran bir karakter değil de hızlı hızlı 5 tek yaptığınız zaman vuran bir şampiyon. Ben neden ölümcül tempo giriyorum biliyor musunuz? Bu bir troll değil. Keskin sağanak da oynayabilirsin, yenilmez de oynayabilirsin, tempo da oynayabilirsin. Ben hızlı bir şekilde Darius'ta 5 tek yapmayı, bununla oynamayı seviyorum. Mesela Malphite matchup'ı geliyor, E atınca o eli kalkmıyor ya karakterin biliyorsunuz. Ama Darius'ta öyle olmuyor. 3 4 5 defa vururum böyle, ölümcül tempo fulleniyor kardeşim. Adam bana E de atsa tak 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 5 tek yapıp adamı kesebiliyorum. Veya keskin sağanakla falan vesaire. O yüzden bu şekilde ürünlerle oynamayı seviyorum. Şöyle bir bak şimdi. Bastım Ghost'u, bir double daha attım. Şöyle yaptım. Ay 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 oğlum yemeyecektim onu ya. <laughs> Sorry sorry. Yandan şöyle kayacaktım. EQ yapıp kesecektim ama kayamadım arkadaşlar. Kayacak yerlerim benim ağrıyormuş gerçekten. Şimdi bugün size nasıl build yapsam hemen onu düşünüyorum. Çektim Alaz Cevheri, hız kesenle başlayacağız arkadaşlar. Hız kesen sonrasında ise bir tabi alacağım. Sonra güzel bir karabalta alacağım. Sonra ölü adamın zırhı, omurga kıran falan filan tarzında güzel off tank bir Darius yapalım sizlere. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Her şeyiniz yolunda gidiyordur. Tatile gittim, tatilden geldim. Bomba gibiyim şu anda. Sizlere içerik, kulaklığınızı takın, birazcık ağır konuşacağım. İçerik sıçmak istiyorum sizlere, anladınız mı? Böyle içinden geçeceğim her şeyin. Squishy, squishy. Nişancı ile başlamış kardeşim. Mahvolmuş gidecek. Hız kesen bayağı iyi olacak Darius'a. Çünkü hem ghost'umuz var hem hız kesen rakibin koşmasını kesiyor ya. Bayağı güzel oluyor. Aga tatil çok iyiydi. Ama ben kördüm tatilde. Gank yedik bu arada. Bir saniye, bir saniye. Anna'ya gel bakayım.
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Gel gel. 3 oldu. 4 oldu. Yetişemiyorum. 5 olmadan vurdum. My bad hocam. Aga be, base attı çocuk. Çok unlucky burası. Neyse, tatili ben kör geçirdim arkadaşlar. Helal lan, asist geldi. Helal olsun. Helal olsun. Kule öldü. Sıkıntı yok. Buraya pushlamamız lazım bu arada. Kesinlikle buraya pushlamanız lazım arkadaşlar. Koridoru böyle bırakmayın. Tatil niye kör geçti? Biliyorsunuz ki ben lens takıyorum normalde. Sağ 4.75 astigmat, sol 4.25 miyop şeklinde. Ya sen git sigara içen bir tane dayının daha tatile gittiğim güne. Hatta gittiğimde biz birinci saatinde oldu bu olay. Dayının külü sigarayı üflerken gel benim sağ gözüme yapış. Ben de lensi çıkarttım. Lens yandı zaten. Sağlık ocağına gittik falan filan. Tatilim böyle başladı. Sol lensim de intihar etti anasını satayım. Gözümden düştü. Nasıl oldu bilmiyorum. <laughs> Zamanı gelmişti, yorumladım. Böyle olunca da arkadaşlar ben kör gezdim yani. Astigmat çok kötü bir şey. Google'a yazın astigmat nasıl görüyor diye anlarsınız.
Kör bir şekilde tatil yaptım. Pek keyif alamadım açıkçası ama mentalim gayet iyi yani. Tekneye bindik ailemle. Tekneyi göremedim. Gün batımını göremiyorum. Ben de gittim laptopa TFT indirdim. İkinci kanalda Valorant ve TFT oynayacağım demiştim ya. Sırf öğreneyim diye TFT oynadım geceleri böyle terasta falan. O yüzden açıklama kısmına da ikinci YouTube kanalımı bıraktım. Şimdiden abone olup yerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri de açın. İkinci kanalda video atmaya en yakın zamanda başlayacağım. Orası böyle Valorant, TFT, CSGO tarzı bir şey olacak. Bir dakika.
Benzersiz bir güç.
Yani kaçmam mantıklı hocam. Kaçman gerekiyor çünkü şu anda.
Yok gelecek.
Şu Q yedik ağzına. Oh. Bir de canlarım sizin için bir dakika. Çok güzel kestik yalnız ha. Pat diye. Sizin için arkadaşlar yayın saatlerimi falan değiştirdim. Planımı da ayarladım. Bu yayın planına sadık kalacağım. Çarşamba, cuma, cumartesi, pazar saat 4'te Twitch TV Casping 2 adresinde yayındayım hocam. Açıklama kısmında linkim var. Hemen şu an takip edebilirsin ve bugünlerde yanıma gelebilirsin. Yayınlar 4-5 saat sürüyor. Hemen bir şey daha söyleyeceğim. Discord, Instagram adresini de açıklama kısmında. Discord'a gel, Instagram'ı takip et brom. DM atarsan da konuşuruz yani. Böyle söyleyemedim. Şimdi buradan ben wave iteceğim arkadaşlar. Darius'a W atarken eğer farmlara son vuruş yaparsanız mananız geri geliyor. Şu şekilde bak W attım, manam geri geldi. Gördün mü? Tekrar gösteriyorum. W bastım, mana gitti. Son vuruş yaptım, mana geri geldi. Yine W farm aldım. Bu şekilde farmlara son vuruş W yaparsanız hem farmı garanti alıyorsunuz hem de W'nin cooldown düşerek seri bir şekilde W atabiliyorsunuz. Hız kesen bitti. Hemen base yiyelim. Hız kesenden sonra tabiye gideceğiz. Karşımıza set olduğu için. Şöyle bir totem pot alacağım. Hız kesene böyle iki basıp Q atabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şey bence hız kesen. Rakip bizden kaçamıyor. Ben Darius'u ya böyle kararma karabaltayla oynuyorum ya da hız kesenli karabaltalı ölü adamın zırhı falan filan böyle oynuyorum. İyi oluyor yani. Bastım Ghost'u hocam. 2'ye attım. Yavaşladı. Double attım. Daha çok yavaşladı. Ulti kullanmayacağım ya. Güzel. Kill Shaco'da kaldı. Bende kalsa daha iyiydi ama onun ben canını yerim. Sıkıntı yok. Gank attı. Hakkıdır alsın. Ölecektim diyorum. NP canım ne olacak? Bak gördüm adamın niyeti de güzelmiş. Benim niyetim de kötü değil. <laughs> Salardım bro, sıkıntı yok. Dert değil ya. Canı sağ olsun. Şöyle yapalım. Şimdi şurada proxy yapacağız arkadaşlar. Proxy denen muhabbet minyon dalgasının daha gelmeden kule arkasından böyle kesmeye proxy deniyor. Ben de bunu bekliyordum zaten. Çok güzel. Bir de şu an set gelse var ya. Oha, Pantheon da gelmiş bu arada da.
Kesemedik bu arada, gücümüz yetmedi. Ama sıkıntı yok. Tabii de aldık. Şimdi Karabalta'ya gidebiliriz. Uzun kılıç mı alsam? Bir Akut kristal daha çekelim. Bir de ward alalım. Zaten seti kesseymişim. Pantheon da bizi kesecekmiş. Ulti geldi. Güzel oyun takibi yaptılar. No problem. Aga kanal bayağı iyi gidiyor ya. Şu an var ya uçtuk gidiyoruz yani. 10K'yı göreceğiz. Gördük göreceğiz. 8787 kişi olduk arkadaşlar. Manyak ilerliyoruz. Çok teşekkür ederim sizlere. Sizden tek beklentim videoyu 500 beğeni atmanız ve aynı zamanda içerik önerisi yapın, ben çekeyim. Şu anda Z bekleniyor. Gwen bekleniyor. Bak hala aklımda. Bunları okumuştum zaten. Bir tane Maokai'yi bekleyen var. Bunların kayıtlarını alacağım elimden geldiğince. Sözüm söz. Şimdi koridoru iteceğiz arkadaşlar. Çünkü Sett ölmüş. Eğer rakip öldüyse koridoru böyle itin, tamam mı? Hani son vuruş atıp lane'i freezelemeye çalışmayın. Buradaki farmları kuleye öldürmeye çalışın. İkinci yetenek E fırlıyoruz bu arada. Çünkü zırh delme değil mi? Aynen, zırh delme veriyor. Buradan bir wave daha iteceğim. Kuleyi de aldık. Farmları da ittirdik. Çok beleş altınımızı aldık. Ah lan, flash'ı varmış. Flash'ı olmasa da bir tur daha kesmiştim de yapacak bir şey yok. Bu dalgayı temizlememiz lazım. Ama Word niye Word biliyor musunuz? Hem flash'ını aldım hem Sett yine base'leyecek. Yani şu an oyundan düştü. Ben 11 olacağım birazdan. O 8. seviyede kaldı. 66 farm dakika 12 baya kötü. Hatta şöyle bir şey yapacağım bak, çok ince bir şey. Şu farm almak bile çok önemli. Niye biliyor musunuz? Bütün farmlar şu an kule oluyor. Yani Sett bu farmın XP'sini, altını kaçırdı. Şunu da kaçırdı. Bunu da kaçıracak. Bunu da kaçıracak. Belki şu iki tanesinden bir tanesini alabilir. Bunlar çok önemli taktikler arkadaşlar. Gerçekten ciddi söylüyorum. Yani yüksek elo'da oynamak istiyorsanız bu farm bilgisini öğrenmeniz lazım ki dediğim gibi oldu. 2 tane XP alabildi sadece. Ben şu an adama seviye farkı açmaya özen gösteriyorum böyle. Hemen tapta kule aldığım için mid'e gidiyorum aga. Mid'den oynamaya devam. Birazcık takıma böyle dalmamız lazım. Derken bak şimdi koridoru ittirdi Sett. Benim hemen tapa çıkmam lazım. Bir tane daha dalga geliyor buradan. Bak şimdi çok güzel. Niye biliyor musun? Dead buradaki farmları kaybetti ya. <laughs> Ben hiçbir şey kaybetmiyorum kardeşim. Bak şimdi. Bir bunu kaybedersem kaybederim. Tamam. Bak buradaki bütün farmları alacağım şimdi. Selamun aleyküm. Bütün XP falan her şeyi alıyorum. Büyük ihtimalle bir tane daha dalga gelecek şimdi. 11 level olacağım. Aynen öyle. Var mı arkamdan gelen? Bastım Ghost o zaman. Yat aşağıya. <laughs> Çok fazla vurdum lan. Bu arada ölecektim. Bak ölecektim. Karakter güçlü. Yani ben 6'ya 3 oynuyorum. Adam 3'e 8 oynuyor ama bak mahvolmuş. Çok güçlü eşya. Mahvolmuş kasan şampiyonlar Darius'u güzel kontrolüyor. Haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim yani buradan. Mahvedebilir yani bir anda bizi ama güzel kestik. Kafasına oturdu ulti. Dün yengenizle beraber buluştum arkadaşlar. İstanbul'daydım. Mall of İstanbul'a gittik. AVM'de geziyoruz falan. Neyse güzel bir gün geçirdik. Yemeğimizi yedik. Ona CV hazırladık işte. Starbucks'a geçtik. Ben laptopumu aldım. Kasan laptopum var benim böyle. Çok eski Metin 2 Knight oynadığım laptopum. Onunla beraber yapmaya çalıştık her şeyi. Kasa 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 kasa. Sonra artık akşam oldu. Metroda dağılacağız. Yani o farklı yere ben farklı yere gideceğim. Bir baktım 3 kişi geliyor böyle bana doğru dedi.
Merhaba abi falan yaptılar. Lan bir baktım. Aa, çekemedik. İzleyicilerim 3 kişi. Fotoğraf çekildik. Ondan sonra abi dedi beklemiyordum seninle burada karşılaşmayı ya falan dedi. Dedim olabilir yani. Ben de insanım sonuçta. Karşılaşabiliriz. Ondan sonra neyse fotoğraf çekildik, şey dediler bana. Abi fotoğrafı atacaksın değil mi bize falan. Ben de Instagram'dan yazın atacağım söz falan dedim. Tamam abi falan dediler. Uf, çok döndük burayı bu arada. Aa, ölmemiş mi o? Zınk lan. Dur konuşacağım. Tamam güzel. Ben öldü sandım Lissandra'yı laf arasında. Ondan sonra fotoğrafları işte ben metodayım ya. Çekmiyor telefon biliyorsunuz ki. Bir 10-15 dakika geçti. Fotoğrafları tık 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 gönderdim çocuklara. Hatta bak size göstereceğim şimdi fotoğrafı. Buradan da selam olsun o kardeşlerime. Yaş tahmini falan yaptık. 16 yaşındalarmış. Hiç beklemiyordum. Ondan sonra çocuğa kalp atayım derken emoji var ya bir tane böyle azmış, dili açık kızarık böyle azmış emojisi işte. Azmış emojisi gönderdim. Dedim lan dedim bunu atmayacaktım pardon falan yaptım. O da dedi ki abi dedi sıkıntı yok ya biliyorsun falan. Lan dedim yaraklar dedim dünden rahatsınız ha falan yaptım. Gülmeye falan başladılar. Şöyle göstereyim bak. Gözüküyor mu? Gözüküyor az buz bulanık ama olduğu kadarıyla şu üç arkadaş böyle dün denk geldik. <laughs> Öyle bir olay oldu. Seviniyorum ya böyle beni gördüğünüz zaman gelin yanıma arkadaşlar. Onlar da şeyden çekinmişler. Yanında Zeynep vardı ya. Hani abi yenge var ondan çekindik falan demişler de sıkıntı yok yani. Zeynep de şey diyecek bir insan değil, laf edecek bir insan değil. Hatta Zeynep oturur şeyler aşkım ben siz fotoğraf çekeyim gelin falan der böyle. Oturup muhabbet bile yaparız yani, sıkıntı yok. Çok güzel samimi bir ortamdı yani. Şimdi Udyr'ı güzel bir şekilde counterlayabiliyorum da Lissandra vurabilir. Aslında bir büyü direnci almamız da lazım. 52 büyü direnci çok az. Şöyle bir çekersem. Allah Allah! İyi, ultim kaldı havada. Tekler misin sen beni? Tekleyebilir. Şimdi zorlamıyorum. Base atıyorum arkadaşlar. Ölü adamın zırhı çıktıktan hemen sonra bir tane böyle bir direnci almamız lazım. Hatta şöyle bir şey sıkıştıracağım. Normalde bunu yapmam ama Lissandra full AP arkadaşlar. Çok sıkıntı. Bir tanecik şöyle bir direnci almak zorundayım. Şu en azından bir artı 70 olsun. Çünkü 52 bir direnç çok az. Bakmayın böyle off tank olduğumuza. Lissandra'nın tek kombosuna ve elektrik patlamasına gideriz arkadaşlar. Elektrik verdiği zaman ben de bir yerden veririm yani. Canımdan oradan buradan. Şurada 13 yapacağız kendimizi. Peki bir şey söyleyeceğim. Böyle düşük elodan nasıl çıkılır serisi hoşunuza gitti mi? Ben biraz böyle video stoklamayı düşünüyorum böyle. Sizlere bayağı bir sürü şampiyonla düşük elodan nasıl çıkılır? 1, 2, 3, 5, 8, 10'ar tane falan her şampiyondan çekmeyi düşünüyorum. Çünkü benim de hoşuma gitti. Hani hem sohbet muhabbet yapıyoruz hem de öğretici oluyor. Siz bir şey kazanıyorsunuz, ben kazanıyorum. Her taraf mutlu oluyor yani diye düşünüyorum. Ama bu asla demek şey demek değil. Ben düşük eloda video çekiyorum öyle ego kasıyorum falan. Hayır arkadaşlar, size bir şey göstermek için çekiyorum bunu. Yoksa oturur Master Elo'da kendi Elo'mda da oynarım, video çekerim ama o zaman çok kill çıkmıyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Canlı yayınlarda zaten ben yüksek elo'da oynuyorum arkadaşlar. Düşük elo'da oynamıyorum. O yüzden isteyen varsa canlı yayınıma gelsin.
Bak şimdi. Tak tak. Ya of. Oha, uğraştırma beni be. Tilt oldum Lissandra'ya. Bu arada 5 stack olmamış galiba. Az önce ben boş boşuna ulti bastım Lissandra'ya, neyse. Hemen base yiyelim. Şuraya gitmemiz lazım. Tilt oldum Lissandra'ya. Ama iyi oynadı VP bro. Doran'ı satıyorum. Şöyle bir zincir ile çektik. Ted ölecek. Bu yaptığı hata aslında kule alacak şimdi Word ama kill verecek bize. İyi bana kaldı kill. Bayağı iyi oldu. İyi ki bana atmışsın ultiyi kardeşim. Sıkıntı yok. Öyle yani, gelmek isteyen varsa yüksek elo'yu ben canlı yayında oynuyorum zaten Twitch TV Casping 2'de. Hem de canlı yayındayken sohbet muhabbet çok güzel oluyor. Çok güzel taşak muhabbet geçiriyoruz. Bir de ben menü sistemi yaptım. Normalde bir saat sohbet yayını, bir saat sohbet ediyorum. Sonra LoL'e geçiyorum 2-3 saat. Bayağı tryhard. Sonra son bir saat atıyorum TFT atarız. Veya Valorant. Yani menü yapıyoruz böyle. Azıcık ondan azıcık bundan yapıyoruz. Sarıyor. Şimdi arkadaşlar top'tan gitmemiz lazım. Şöyle bakalım. Bak şimdi Drake var, tamam mı? Millet Drake'le boğuşacak. Ben top'tan speed push yapacağım çünkü uzağım. Takım güçlü olduğu için, mid ve ADC'de shutdown olduğu için Drake'e gitmedim bilerek. Bizimkiler orayı kazanabilir. Drake'i verdik ama bence bizimkiler orayı fight'ta kazanacak. Öyle düşünüyorum şu anda. Öyle olması lazım. Şimdi böyle söyledim ya, her şey tersine gidecek. Bak şimdi kaybedeceğiz orayı değil mi? <laughs> Kaybettik. <laughs> Yemin ederim var ya, sırf bunu söylediğim için kaybettik bu arada. Söylemesem bir şey olmazdı. Ben ne dersem tersi çıkıyor genelde böyle şeylerde. Okey. İkinci kuleyi aldım. Buradan bir wave alıp hemen çıkmam lazım. Yoksa shutdown veririz. Bak şu an çok bile kalmış olabilirim. Çıkmam lazım hocam. Ölürüm yoksa. Pantheon bana ru atabilir. R değil ama. R diyecektim, multi diyecektim, karıştı. Ru atabilir bize. Ölü adamın zırhı bitti. Hemen base'leyeceğim arkadaşlar. Ölü adamın zırhından sonra büyü direnci olarak sihir içenden Malmortius gitmeyi düşünüyorum. Son eşya da bir tane alacağım, biliyor musunuz? Çok değişik bir eşya alacağım. Şöyle sihir içen çekeyim. Son eşya arkadaşlar ultiyi güçlendirsin diye tahsildar çekmeyi düşünüyorum. Şu an durumumuz iyi. Bu şekilde build yaptığınız zaman oyundan da düşmüyorsunuz, haberiniz olsun yani. Tekrar söylüyorum, 500 bin atarsanız da devam ederim Darius çekmeye. Bu arada bu tehdit falan değil. Çekmeye devam ederim zaten de. Hani motivasyonum artar, anladın mı? Öyle diyeyim size, yanlış anlamayın. Oğlum ben seviyorum sizi ya. <laughs> Vallahi seviyorum sizi ha. Siz de beni sevin, tamam mı? Casping bak uğraşıyor burada. Adam her şeyini kendi yapıyor ya. Şimdi şuradaki kurtları alacağım. Seti gördüm, tek başına gidiyor. Squishy! Squishy, squishy, squishy. Geldin. Squishy. Tak tak. Tak tak. Tak. Zınk. <laughs> Bunu olacağım bu arada. Ulti attıktan sonra aramızda fark açılıyor ya. Q'la güzel bir şekilde counterlayabiliyorsunuz seti. O yüzden çok sakin oynadım farkındaysanız. Hani Ghost bile basmadım. Ghost basmak gereksizdi çünkü. Shutdown var, 1000 gold vermemem gerekiyor. O yüzden base'leyeceğim. Ve şimdi tahsildar rushlıyorum. Şöyle bir dişli kamayı alalım da pat diye ultimiz hasar çıkarsın arkadaşlar. Darius'la rakip keseceğiniz zaman late game'de bile olsa baktın çok güçlü değil mi? E atmana gerek yok. Hani vuruşuyor seninle, kaçmıyor. E'yi kullan. Çünkü zırh delme kazanıyorsun kardeşim. %35 zırh delme demek. Bir Dominik kadar zırh delme veriyor yani.
Üf. Yanımdan bir ölüm mermisi geçti kardeşim. İçimden bir ses diyor ki Udyr Squishy burada. Şurada şurada. İçimden bir ses diyor. O zaman Golem'di. Çünkü buraya aldı o zaman. İçimden bir ses diyor bunu ama. E içime sıçayım. Baron almışlar lan. O nasıl bir içimdeki sesmiş öyle. İçimdeki ses, gerizekalı mısın? Bana gelebilirler bu arada. Ben de ölü adamın zırhı olduğu için hızlı koşuyorum. Biliyorsunuz ki koşma hızı veriyor bu eşya. Gayet worth bu yüzden. Geldim, oynarız. Bastım Ghost'u. Ay yanlış. Çok <laughs> yanlış oynadım. Ay arkadaşlar, sorry sorry sorry. Sorry, yanlış oynadım. Benim hatam, vallahi benim hatam. Günün ikinci maçını oynuyorum hatta çok fena oynadım yani. <laughs> Bazen böyle faillayabiliyorum ya. Neyse ki fight'ı kazanacağız. Ay yanlış konuştum. Fight'ı kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz fight'ı. Kaybediyoruz fight'ı. Heh, ki kazanalım yani. Ondan satayım, fight kazanacağız diyorum. Tak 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 herkes düşmeye başlıyor. Tamam, kaybedeceğiz kanka. Ejder var. Ejder'e gidin ki ejderimiz olsun. Aynen, kuleye al, ejder'e git. Çok güzel. Mis gibi. Yapmak istediğim şey neydi biliyor musunuz? Bak anlatayım bir. Bana şimdi cringe olmayın. Bir anlatayım, hak verin, tamam mı? Ama harbiden hak veriyor musun vermiyor musun söyle. Q'ya basacaktım. Flashlayıp Q değdirip ulti atacaktım, anladın mı? R spamlayacaktım sonra. Çünkü o Q 3 kişiye değecekti ya. Tak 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 yapacak. Anlayabildin mi? Ama yapamaz. O yüzden kahve içeceğim. Size mavi keserken Darius'taki fast combo'yu göstereyim. Sağ tık WQ. Sağ WQ yapıyorsun. Tak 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 karakter 3 defa dönüyor arkadaşlar. Lissandra. Adam oynuyor ya Johnny. Ölecek. <laughs> Helal. Rakip, bir şey söyleyeceğim. Rakip takımda beni bozan çokça güzel şampiyonlar var. O yüzden şu an böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Lissandra beni bozuyor. Udyr hadi eyvallah. Pantheon bizi bozuyor. Sett bir nevi bizi bozabilir aslında. Yani böyle bol kill'li değil aslında. 11 kill aldık ama hani böyle bir 5 kişi kafa atıp tak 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 rayla tekliği merkezi falan tarzı bir oyun olmadı ama her maç böyle geçecek diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bazen de böyle oluyor. Ulti atayım sana da stacklansın ya. Direkt yaptım bunu arkadaşlar. Güzel attırmadık ona skill'i. Ulan tam dedim ki R'yi spamlayamıyorum dedim. R'yi spamlayacağım olay oldu burada. Bakar mısın? Gel lan buraya. Ah dönmedi Q. Neyse NT diyelim o zaman. Tahsildar da bitti. Şimdi Malfortius alabiliriz artık. Bir de buradan karışım olarak da sağlamlık karışımı almanızı öneririm. CC'ye karşı önlem veriyor ya, daha iyi. Darius'un mantığını tanklaşacaksın kardeşim, tamam mı?
CC önleyeceksin, bir de canını arttıracaksın. Lan mis gibi örtücü oldu ya. Her şeyi anlattım size. Daha ne yapayım arkadaşlar? Birazcık sohbet muhabbet yapalım ya. Ölüyken. Aga var ya, benim keşke orada yazlıktayken size böyle ortamı gösterebilseydim. Terastayım. Tam 50 adım ilerisi böyle Erikli Saros Körfezi sahili kardeşim, tamam mı? Yengenizle konuşuyorum. Görüntülü böyle açık yanda. Bir yandan kahvemi içiyorum. Bir yandan da terastayım. TFT atıyorum böyle. Efil efil alttan alttan şey yapıyorum. Mangal kokusu falan. Sonra yemeğimizi yiyoruz akşam dışarıda. Sonra eve geliyorum falan filan. Sabahları 8'de kalktığım gibi denize giriyorum. Açılayım diye soğuk buz gibi suya girmeye çalışıyorum. Ama aslında deniz daha sıcak oluyor arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Sabah 7-8'de su daha sıcaktı. Ben daha soğuk bekliyordum. 2-3 tane dayı vardı. Yaşları böyle 70-75 falan olması lazım. Bota gitmemiz gerekiyor. Gelin bota gelin. Adamlar her sabah böyle 8'de falan denize giriyor. Ben diyorum ki bunlar hani manyak herhalde, nasıl giriyorlar? Ya da çıkması lazım diye bakıyordum. Meğersem double atayım. Tak. Çok rahat kill aldık bu arada ya. Tamam güzel. Meğersem sıkıntı değilmiş arkadaşlar. Daha sıcakmış. Adamlar bunu çözmüş. Ben de şey sandım böyle, vay dedim be doğa insanı. Adam sabah denize giriyor, kolaç atıyor falan. Yok ama dinçlerdi. Bayağı dinçlerdi yani. Şimdi bottan yarmamız gerekiyor birazcık. Şu kuleyi alalım. Hasılar olduğu için kritik vururum bazen. Uf. Ne güzel vurduk öyle be. R atsam belki ölürmüş biliyor musunuz? Bakta kaldım. <laughs> Malmortius da bitti. Karışım da aldım. Bu saatten sonra oyun biter zaten. Yetişemiyorum. Yetişeyim mi bak, yapayım mı? Tak. Zevkini attım ultiyi arkadaşlar bu arada. Çek lan, ultim var. Ultim var, çek. Çek, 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 çek. Yetişeceğim ki. Aa!
Onları yoluma çıktıklarına pişman edeceğim.
Aa! Ya! Lissandra 2 oldu bak. Aga çok unlucky bu arada ya. Ya Lissandra'ya böyle vuracağım. Ben bir kahve koyayım geleyim ya. Burada şimdi bir olay var. Baron yapmamaları lazım da. Yok, yapacak bir şeyim yok arkadaşlar burada. Dedim hani Q çevirini falan da. Udyr çok güçlü arkadaşlar yani. Bir üçlü kuvvetle bu kadar hasar çıkartması bilmiyorum. 7'ye 19. Pantheon da 3-9 ama eşek gibi hasar çıkartıyor. Bunlara bir şey yapamıyorum ne yazık ki. Takımda bir sıkıntı var. O yüzden şu an maç bitmiyor. Onu size söyleyeyim. Birazcık bizim Fizz tek başına gitmeye meyilli. Aynı zamanda Shaco da böyle tek başına hemen meyilli. Mesela Blitzcrank'da ne işi var? Çalacak mısın?
Biraz daha erken bastı kesebilirdi belki bu arada ama neyse yani ne diyeyim. Çok satıyorlar yani. Udyr'ı sadece Caitlyn kesebiliyor. Tamam, Caitlyn'i koruyacağız. Şimdi madem ben bir şey yapamıyorum, Caitlyn'i koruyup oyunu kazandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen rolleri değişiyoruz. Late game'de Darius nasıl oynanır? Bak şu an bu saatten sonrası late game. İyi izleyin yani. Ben tek başıma maçı böyle taşımakta zorlanıyorsam takımımda iş yapan kişiyi korumam lazım. Çünkü beni bozan kişi Udyr'la Pantheon. Bunu kanıtlayan da Caitlyn. Hemen yazacağım. Kate benle oyna. Gel gel, attım slow, gel gel. Hadi Caitlyn. Heh. Bak gördünüz mü? Ben de keserdim aslında ama. Gel gel, korkma korkma gel. Hızlıyım oğlum ben. Bir şey söyleyeceğim, bu adama ne olmuş? <laughs> Adam 18 kere ölmüş, beni kesiyor. Ne olmuş oğlum size? Eyvah eyvah. Bir tane burada heal al. Helal helal, çok güzel çok güzel çok güzel. Kazanmak için elimden geleni yapacağım size. Caitlyn çok iyi oynuyor. Caitlyn'le oynayacağız. Asları satıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Aa, full kritik gitmiş. Bir tane Randuin aldım arkadaşlar. Biraz daha tankımız olmamız gerekiyor. Bastım Ghost'u, geldim. Attık ultiyi. Oh, çıktım buradan arkadaşlar. Ölmüyor adam, ölmüyor. Kendimi köşeye çektim. Güzel pozisyon aldım düşünüyorum ama ölmüyor. Yapacak bir şey yok. Ejderha da çaldı. Burada benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar ne yazık ki. Karakteri zorluyoruz da. Bir dakika bir dakika bir dakika. Q Q Q Q Q Q. Oy! Uf. Aman Allah'ım. Çok fenalar lan. Aga bu normal bir oyun değil bu arada. Çok tryhard bir oyun oynuyor şu anda. Bu normal bir oyun değil. Şakoya bak, FF atında sıkıldım demiş. Kankacım ayrı oynarsan olmaz. Bizle oynaman lazım. Bir base'imiz daha var. Şu anda sürekli hiddet karışımı stacklıyorum. Bu arkadaşlar gayet güzel video olduğunu düşünüyorum bu arada ya. Çok keyifli oldu gerçekten. Toplu oynayın. Ayrı gitmezseniz bu oyunu kazandık. Ayrı gitmeyin. Oh arkadaşlar. Bütün takımı tanklayıp kesmeye çalıştım da biz gene neden kaybettik acaba? Şu an kaybetmiş olabiliriz bu arada takımı. Bakayım şöyle bir. Bilmiyorum, bir şeyden dolayı kaybettik ama yapacak bir şey yok. Sanırım lose aldık ama elimden geldiğince size bir şeyler öğretmeye çalıştım. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Saat 6'ya video yapmam lazım ve şu anda saat 4 arkadaşlar. 2 saatim var. Edit yapacağım. Kapak yapacağım, atacağım.
Yetiştirebildiğim video bu oldu. Gene de elimden geldiğince iyi bir şey yapmaya çalıştığımı düşünüyorum. Üzgünüm size kaybettiğim maçı attığım için ama her zaman da ben kazanıyorum tribine girmek de istemiyorum. Kaybettiğim maçı da görün yani. Yani 68K vurmuşuz. Olsun. Güzeldi bence. İzleyip vaktini ayıran herkese buradan çok teşekkürler. Yarın saat 6'da video atmaya devam. Yayın programını biliyorsunuz. Yayınlara bekliyorum. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.